Sarı olmaması mı lazım?
S, S.
Sarı kırmızı olmaması lazım değil mi?
Bam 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 bam. Tenör.
<laughs> Hocam merhabalar.
Evet. Merhabalar İsmail.
Herkes yapıyor, biz neden yapmayalım dedik ve Çin'den garip diş beyazlatma ürünleri sipariş ettik hocam.
Neler neler.
Bugün bu ürünleri deneyeceğiz.
Her biri birbirinden ucuz, her biri birbirinden ölümcül ürünler. <laughs> Lütfen bunları evde denemeyiniz.
Evet.
Ofis ortamında yapıyoruz şu an hepsini.
Hazırsak ilk ürünümüze başlayalım hocam.
Başlayalım.
Şöyle garip bir zımbırtı. Atıyorum, yakalayın.
At bakalım. Lan bunu dişime mi takacağım?
Evet.
Kendi dişime. Oğlum bunu niye dişime taktırıyorsun ya? Ben dişime takmaz. Benim dişimde ataçmanlar var burada. Bu oturmaz ha. Kendi dişime takamam çünkü ortodontik tedavi.
Bence de ona takmamız daha mantıklı.
Ya biraz sessiz olur musun? Bir şey anlatıyorum şurada.
Zararlı bir şey ya.
Kendi dişime takamıyorum. Maalesef dişimde ortodontik ataçmanlar var. Şeffaf plak kesinlikle tavsiyemdir tüm hastalara. Evet. İsmail, gördüğüm kadarıyla bir gülüş tasarımı <laughs> planlaması. Mükemmel bir gülüş tasarımı. Plastik ama olabildiğince kalitesiz bir plastik. Yani hani eski PVC'ler gibi böyle eğilip bükülebiliyor. Çok kötü ya. Bir dakika abi. Bitmedi.
Şimdi hocam o içerideki iki parça bu plakların içerisine yerleştiriliyor. Her şeyi, bütün parçaları sıcak suya atın.
Her şeyi.
Her şeyi atın.
Atıyorum. Yanacağım ama.
Çok sıcak değil ya, 90 derece.
Daha hiçbir şey değilmiş ya. Yumuşayacak mı şimdi bunlar?
İddia o.
Dolgu takımıyla, muayene setimle tedaviye başladım.
Aynen.
Kaç dakikada oluyor?
Bir dakika falan.
Bir dakikada.
Evet.
Mükemmel bir şey. Biz hastalarımıza gülüş tasarımcı minimum 3-4 gün gidiyor yani. <laughs> Bakalım sonuçlarda tatmin edici olacak mı?
Şimdi hocam bu ürünün yorumlarında 4.4 puanı vardı ben aldığım sırada.
Güzel. 5 üzerinden.
Unisex diş kapak kiti. Dayanıklı plastik diş takımı. Orada bizim plağımız artık ısınmıştır diye tahmin ediyorum. İçerisindeki o küçük parçaları önce içine koyacağız.
Evet. Aa şey anladım. O yapıştırıcı gibi bir şey o zaman. Allah!
Öyle bir şey.
Oğlum bunlar birbirine yapışmış. Böyle sünüp gidiyor. Ne kadar saçma. Abi ben şu an var ya bunun alt mı üst mü onu bile anlamıyorum yani. <laughs> Şöyle dişimiz bu şekilde. Bakın maketimizin dişleri. Alt dişlerimiz böyleydi. İsmail bunu önden bazı dişleri lekelendirdi. O da farklı deneyler yapıyor evde kendi evinde. Şimdi alt çene olduğunu umut ettiğim kaplamamızı şöyle bastırıyorum. Evet, ısırma kuvveti yapalım. Ya bu var ya. <laughs> Ya sonuç itibariyle elde edeceğimiz şey aşağı yukarı bu olacak arkadaşlar. <laughs> Üst çene ve alt çene arasındaki dişlerde neredeyse hiçbir boyut farkı yok gibi bir şey. Onu söyleyeyim önce. Karşılıklı çok iyidir belki de. Bilemiyoruz ki.
Tabii hocam.
<laughs> Belki de karşılıklı çok iyidir.
Görelim, onu da görelim.
Onu da bir görelim. Şimdi
Ama hocam bir kere yapıyorsunuz, hayatınız boyunca bembeyaz dişleriniz var artık.
ya ne uyumu var, ne dişlere benziyor. Bu hayatımda gördüğüm en saçma.
Hocam boş boşuna plak protez uğraşıyorsunuz. Bakın Temu'da 60 liraya satılıyor.
Lan bunun neresi üst neresi altı? <laughs> Şu anda bir gülüş tasarımını bitirdim arkadaşlar. Mükemmel değil mi?
Mükemmel.
İşte gülüş tasarımı bu kadar kısa. Yani çok yorumlanacak bir şey yok. Sakızla yapılmış gibi bir görüntü var. Zaten kamerada görebilirsiniz. Uyum gibi bir şey zaten yok. Önce onu söyleyeyim. Kesinlikle çıkacak bir şey. Çünkü yapıştırıcısı burada.
Çeksem çıkıyor zaten. Tam olarak kim 5 üzerinden 4.4 yıldız vermiş? Gerçekten puanlamalar ve oylamalar internet ortamındaki alışverişte çok büyük bir problem. Bunun üstü ve altı neresi, ben takarken çok zorlandım. Tahminim diyordum ki burası üsttür, bu alttır. Ama <laughs> şimdi emin değilim, belki de böyle. <laughs> Ya ben üst dişlerimden sıkıldım. Altlarımdan da sıkıldım. Hangisinin üst çene, hangisinin alt çene olduğu anlaşılmasın. Bir diş olsun istiyorum. Çok doğru bir seçenek. Sadece deneme maksadıyla alınır ama 4.4 yıldız, yani kaç yorum bilmiyorum da bir kişi ise ayrı ama binlerce insan yaptıysa ya gülüş tasarımıyla ilgili bizim bilmediğimiz şeyler ya da onların çok fazla şeyleri var. Gülüş tasarımıyla ilgili başka problemleri var, bilemiyorum.
O zaman hocam madem onlar 5 puan üzerinden değerlendirdi, biz 10 puan üzerinden buna bir puan verelim.
Ya sadece üretildiği için bir veriyorum. Bir ürün var yani. <laughs> Hani bir plastik bir şey var, bir. Bunu üretemeseler de sıfır zaten. <laughs> Yani ürün bu.
Tamam hocam.
Ürünün puanlaması bu şekilde.
Atıyorum hocam sıradaki ürünü.
At. Gönder abi. Bu ne?
Bakın bakalım ne?
Teeth Whitening LED Light. Haydi bakalım. Fast and Convenient. Oo, bunun kutusu bak şimdi, bunun kutusunda bir kalite algısı var. Bu üründe var. Kutu açılışı gibi oldu ama bu ne abi? Kendi şeyine mi takıyorsun bunu?
Evet.
Aa.
Hocam bu ışıkla dişi beyazlatabildiğini iddia eden bir ürün.
Işıkla dişi beyazlatabiliyor.
Bunu iddia ediyor.
Bunu ben kendi işimde çok kullanmak istemem ya. Bunu şarj etmen gerekiyordur herhalde.
Şarjı var.
Var mı şarjı? Oo, LED ışık veriyor. Ha, dokunmatik. Peki nasıl yani? Hiç dişin üzerine bir jel falan sürmeden sadece ışık vererek yapıyorlar bunu.
Evet hocam, şimdi bu ürünün 3.3 bin tane satımı var ve bunun da puanı 4.6.
3.3 bin.
Yorumlarında da harika, mükemmel, sigara kahvelerinin lekeleri çıkartıyor. Beyazlatma mükemmel, çok teşekkürler. O yüzden ben de önünüze bir tane kahve lekesi olan yumurta koydum.
Evet.
Yaklaşık bir 5-10 dakika bekleyecek bu bu şekilde. O yüzden biz bu ürünü ışığını yakıp kenara koyalım.
Tamam.
O orada beklerken
Şöyle, daha önce testlerde bulunduğumuz yumurtamızı atmadık. İsmail'le beraber bir ekonomi yapalım dedik ve bunu şimdi beyazlatacağız. Bunun lekelerinden ne kadar arındığını göreceğiz. Sadece neyle? Bir ışıkla. Kafamda canlandıramadığım bir kimyasal tepkime var. Nasıl olacak da dişin üzerindeki lekeyi bu ışıkla çözeceğiz. 15 dakika kadar duracakmış, öyle mi? Çok saçma. O zaman kartlarımızdan işaretleyelim abi. Biz hangi rengiz? Bence en koyu yeri beyazlatmaya çalışması daha kolay olur değil mi? Diğerlerinde çünkü alacalı bulacağız. Şu tepeden bakacağız. Abi bu da çok koyu ya. 16 direkt. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada en koyu renk yumurtayı da gösterebilirim. Tepesindeki o beyaz yerin kenarındaki o halka kısmı. Evet, işaretliyorum abi. 16 okey.
açın hocam. Bana verin, kenara koyayım isterseniz, gözünüzü almasın orada, çok rahatsız edici.
Bu çok kör eder adamı ya. Evet, lüzumsuz bir icat daha. Şimdi normalde diş beyazlatmanın jeli beyazlatıcı ışından çok daha önemlidir. Çünkü jel birçok kimyasal reaksiyona giriyor. Yani hidrojen peroksit açığa çıkıyor, işte 150 lira açıyor vesaire vesaire. Ama tam olarak hangi mekanizma ile yapıyor ve iddiasını kanıtlayabilir mi? Sonuçta bizim de olayımız kanıtlanması. Ama kutusu en azından az önceki pakete göre bir kutusunun olması güzel. Kutudan bir şey çıkınca bir sürgüyle beraber gelmesi güzel.
Üçüncü ürünümüze geçiyoruz hocam.
Gönder.
Elinizdeki üründe dişlerdeki lekeleri çıkarttığını iddia eden bir ürün.
Abi işte bu. Ürün bu. Ürünün dokusu bir sünger olduğunu düşünüyorum. Bu leke çıkarıcı mı, bu beyazlatıcı mı?
Adı şu. Dörtlü ağız bakımı nano diş fırçası, lekeleri çıkarıcı, plak silici, parfümsüz, pilsiz.
Bizde dörtlüden iki tane var. Neden? Çünkü ikisini doktorlarımız kendi üzerinde kullandılar ve bu arada ben buna en verimli sonucu alabileceğim şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi yumurtamız koyu yerinden başlayarak bir deneyeceğim. Bu ne ya?
Çalışıyor mu hocam?
Gözümle gördüğüm kadarıyla bakıyorum. <laughs> Bu ıslatmamız mı gerekiyor acaba? Arkadaşlar kuru kuruya yaptım. Hiçbir şey değişmedi. Önce onu söyleyeyim İsmail. Hiçbir şey değişmedi abi. Kullanım kılavuzu falan da yok. Biz buraya kendi kafamızda ya belki ıslatsak, bir ufak ıslattım. Dedim belki böyle çıkarır. Şu an oldu biraz.
Hocam dişi kazırsak çalışıyor sanırım.
Evet. Before after yapıyoruz. Gülüş tasarımı gibi. Tam ortasındaki hatta az da olsa bir renk değişikliği oluştu. Beyazlattı derseniz evet ya beyazlattı sayılır ama hani yaptığınız fırçanın da hali ortada. Ya şu plastik fırça var ya. Bak benzer bir sonuç yapar bak. <laughs> Vallahi çok biraz daha zorlasam bununla da çıkarabilirim gibi geliyor. Neyse en nihayetinde deneyimize tekrar dönecek olursak tek başına kullanışlılığı yok. Islattık, kullandık ama yine de herhangi bir şekilde işe yararlılığını söyleyemem ve en önemlisi arkadaşlar bu ürünleri dişinize uygulayacaksınız. Yani biz yumurta kabuğunu yaparken bile yumurtaya bir zarar verir miyiz, kırılır mı diye düşünüyoruz. Çünkü gerçekten çok emanet duruyor. Yani hani hiçbir kullanım kılavuzu yok. Belki iddiaları gerçek, onu da bilmiyoruz. Bilmiyorum, dışarıdan gelen böyle bir ürünü dişe sürmektense normal dişi fırçalamayla aynı. Hatta biz ne kadar yaptık az önce? 2 dakika fırçaladım herhalde ben.
Evet.
2 dakikada bu kadar oldu. 2 dakika dişinizi fırçalayın. <laughs> Buna gerek yok yani. Boş ürün.
10 üzerinden puanınız nedir hocam?
Az önceki gibi demeyeyim ya. Hani ıslattık mıslattık bir değişiklik gördük ya. 1,5 diyorum abi. <laughs> 1,5'dan 2. İddianı kanıtlamayı geçtim. İddiana bir işaret yak bari be.
Sıradaki ürüne geçiyoruz.
At. İyi yakaladım.
Bu da yine bir diş beyazlatma fırçası.
Bunu gördüm. Bunu internette bir kişi de daha gördüm sanki. Bir diyor ki aa arkadaşlar çok güzel beyazlatıyor. Çok güzel yapıyor. Şimdi önce bu diğer ürün mesela böyle şey sünger gibiydi. Bu üründe şöyle bir şey var. Daha rigid bir ürün.
Sert.
Sert bir ürün aynen. Böyle yani silgiler vardı ya, sert silgiler böyle. Onun gibi bir his var. Eskiden okulda kullanılan hani böyle çok esnemeyen katır katır sert silgiler gibi bir his var. Acaba bunun şey yazıyor mu, bunda ne var? Hani ne koca ne <laughs> bir şey yazmıyor. Ya bu da galiba direkt leke çıkarmak için değil mi? Yüzeye böyle sürterek çalıştırdığımız bir şey.
Aynen öyle. Bu da ıslatılmıyor.
Bu da leke çıkarıcı yani.
Bu da leke çıkarıcı.
Ne diye geçiyor tam olarak adını söyler misin bu ürünün?
Dörtlü diş lekesi giderici set.
Yani leke gideriyor. Yani aslında çay kahve lekesi.
İddiamız bu.
Tamam okey. Güzel. Güzel. Şimdi önce normal deneyeceğim. Bu sefer de nereyi seçelim abi? Bir tane örnek yüzey seçelim ki gösterelim. Evet. Şurayı seçiyorum.
Yumurtanın doğum lekesini. Elim buradan çıkarmadan yavaş yavaş böyle yapıyorum. Yani bence çalıştı ya. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Ama kazıyor. Hani bir şey hissediyorum böyle silme gibi değil de yüzeyi kazıma. Bayağı kazıyor ya. Evet çıkarıyorum derseniz çıkarıyor ama bu zımpara gibi bir şey galiba. Böyle çok hani dediğim gibi.
Su zımparası gibi yani.
Evet. Aynen böyle çok kibar, hani ince grenli bir zımpara. Onun için bence bu aralarında en efektif olanı. Şimdi şöyle göstereyim aynı yere. Bir beyazlama var ya. Yani hiç yok diyemeyiz buna şimdi. Şimdi burada şunu demiyor adam zaten. Kardeş sana bir ürün gönderip dişine hiç zarar vermeyeceğim veya bembeyaz edeceğim. Dışarıdan binlerce lira harcamana gerek yok. Sana öyle bir ürün veriyorum ki 50 liraya. <laughs> Bunu sizin gibi kullan. Böyle bir gerçeklikte evet. Ya sonuçta adamın iddiası senin sağlığını daha iyi hale getireceğim değil.
Ama hocam bu aynı gerçeklikte dişini beyaz boya sürsen de beyazlıyor zaten.
Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi burada beyazlatmaktan kastımız şu değil bizim. Düzenli bir fırça ve güzel bir şekilde fırça kullanımıyla beraber işte macun kullanımına bağlı beyazlatmadan bahsetmiyoruz bakın. Bu bir zımpara ama ne kadar çok ince grenli bir zımpara. Yani duvar zımparalamıyorsunuz tabii ki ama en nihayetinde bir zımpara. Aslında çizerek beyazlatıyor. Yani orayı çiziyor, çiziyor, çiziyor. Ne kadar düzleştirirse o kadar beyazlatıyor. İddiası ama ben beyazlatıyorum, ben leke çıkarıyorum. Evet abi leke çıkarıyor ama yüzeyi tamamen tamamen zımparalayarak çıkarıyor.
Tahriş ediyor yani.
Şu an mesela diğerlerinden daha farklı. Mesela buradaki pürüzler burada yok. Ya biraz daha denesem patlar, üstüme başıma dökülür diye tırstım.
Peki hocam 10 üzerinden puanınız nedir bu ürüne?
Bu üründe iki şey çok dikkatimi çekti. Birincisi 4 tane demişiz de dörtlü demişiz de dörtlü gelmiş. Bir puanı buradan yazıyorum.
Fiyatı da 68 lira 4 tanesi.
68 lira. Abi tanesi 17 liraya geliyor. İnanılmaz iyi ya. Ya inanılmaz iyi arkadaşlar. <laughs> 10 üzerinden puanlama, sağlığınızı bir kenara bırakacak olursam 3,5. Bilerek küsuratlı veriyorum ki salladığım anlaşılmasın.
Yakalayın hocam.
Bunlar hepsi beyazlatma mı? Bu da mı?
Bu da diş beyazlattığını iddia eden bir diş ipimsi bir şey.
Bu ne ya?
Bildiğiniz diş ipi gibi çekiyorsunuz. Ama aslında bu bir diş ipi değil, diş parlatma şeritleri.
Aa bir dakika. Şimdi bir dakika, bu olabilir. Bunun için söylüyorum. Bazen hastalar diyor ki hocam benim dişlerimin aralarında böyle ufak diş ipi kullanmadığı için çay kahve lekeleri özellikle çapraşık dişlerin olduğu yerlerde oluyor. Hani iki dişin tam birleşim nokta birbirine bakan. Bu da bir yüzeyi parlak, diğer yüzeyi ince grenler olan bir zımpara. Ama bakın bu az önceki gibi değil, çok daha ince bir grenli bir zımpara. Öyle düşünebilirsiniz. Çift taraflı, bu taraf parlak yüzey zaten görülebiliyor. Bu tarafta grenler olan yüzey. Bununla dişlerin arasına girip ufak tefek aşındırma ile oradaki lekeleri giderebilirsiniz. Bu aslında bunların arasında belki de var ya en masum olan olabilir bu arada. Çünkü diş hekimleri zaten buna çok benzer bir alet var ama tabii masum diyorum ama gelen paketleme bu şekilde. Yani <laughs> tıbbi olarak çok fazla bir altyapısı olduğunu ya da bir CE belgesi, FDA onayı hiçbir şey yok. CE belgesi yok arkadaşlar ama ne var? EC belgesi. <laughs> Ne oldu bu Çinlerin bu ürünleri, bu tema nereden girdi hayatımıza ya? Konumuza dönecek olursak bunun ile aslında şöyle hemen kabaca gösteriyorum. İsmail buraya odaklar mısın? Bu sefer de şurayı zımparalayacağım abi. Arayüz zımparasıyla bakalım olacak mı? Başlıyorum burayı zımparalamaya, bakalım çalışacak mı? Çalışıyor gibi. Ama çok zor abi. Şimdi şöyle göstereyim bakın. Halka şeklinde, daha doğrusu şerit şeklinde görüntüsü bu şekilde. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bunlar zımparalar. Yani biz de böyle ürünler kullanıyoruz, kullanmıyor değiliz ama hepsi belli bir onay üzerinden geçiyor bu ürünler. Yani CE belgesi, FDA onayı olmadan. Yani bu zımparayı ben diyorum ki zımparalıyor, evet lekeyi çıkarıyor ama ne derece çıkarıyor? Grenleri doğru mu? Yani 3 yaptınız, 4. de başladı dişlerin arası açılmaya. Bu sefer arayüzlerini fırçalıyorsunuz. Dişlerin aralarından kürdan girecek kadar açılmaya başladı. Mümkün müdür? Mümkündür. Ama şunu söyleyeyim tekrardan, iddiasını kanıtlar nitelikte bir şeyler yaptı en azından.
Çok da tatmin edici gelmedi bana ama.
Ya tatmincı değil tabii ki. İşte görüyorsunuz incecik bir şerit olarak bir beyaz noktaya göre. Şimdi ben hani çok şey sevmiyorum. Oo bu neymiş, hiç olmamış. Hani çat çut <laughs> yumurta yere kırıyormuş.
Hocam bunun fiyatı bu arada 135 lira.
Aa çok pahalı.
Bu üründen 6000 tane satılmış, 4.6 puanı var.
Yuh. İşte abi. Bak bu daha gerçekçi.
Diş arası parlatma ve kontürleme için 4 mm ince zımpara rulosu adı bu.
Aynen. Nalbur Mehmet abi de bundan çok benzer bir tane. <laughs>
Şimdi bunun için bir puan alalım hocam sizden.
Ne versem ya. Yıkanmış Kolombiya. Şey. Ben bunun arası en sevdiğim bu ya. Bu ürünün adı neydi? Arayüz zımparası.
Aynen.
Arayüz zımparası. Bunun arası en masum görüneni benim gözümde. Ama dersiniz ki bunların hangisini kendinde kullanırsın? Hiçbirini. Bir adaya düştüm. Hiçbir şey yok ama sadece bu ürünler var. Yani bu paketle beraber düşmüşüm dersem de bilmiyorum ya. Belki o zaman da yine bu zımparayı kullanırım. Tek bu, sadece bu şu şerit zımpara. Diğerleri yok abi. UV geliyor mu UV? Abi şimdi bir geliyor bembeyaz. Ver.
20 dakika bekledi hocam.
Ver. Ver abi. Ver. 20 dakikadır böyle değil mi?
Şöyle vereyim. Evet.
Pişmiş olabilir mi acaba? <laughs> Bu yumurtamız haşlanmış arkadaşlar. Afiyet olsun herkese. Oo bembeyaz bembeyaz gözüm. <laughs> Evet bu.
Yaklaştırın hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar, ultraviyole ışıkla, daha ultraviyole ışık olduğundan da emin değiliz burada. Sadece mavi ışık diyelim bence biz buna. Mavi ışıkla pek fazla işimize yaramadı. İlkinde kartelden işaretlemişiz. Nereye işaretlemişim? Ben demişim ki abi en koyu yeri seçelim. Şu halkayı seçelim. 16 üzerinden bakıyorum. Gerçekten daha da koyulaşmış. <laughs> Yani şimdi şöyle, bu bir mavi ışık ve sonuç itibariyle de hiçbir şekilde sonuç vermedi. Gönül isterdi ki beyazlatsın abi. Abi buna ne vereyim? Bu sıfır ya. Bu sadece mavi ışık. Bunu belki ne yaparsınız onu söyleyeyim size arkadaşlar. Çocuğunuza falan verirsem onlar da bir şey yaparlar kesin. Vardır bir zararı da. Yani hiç belgesi belgesi yok. Bilemedim. Buna sıfır vereceğim.
Ama kutusu çok güzeldi hocam. 1 verin.
Abi bunun kutusu iyi miydi?
İyiydi. İçinden Type-C kablo bile geliyor.
Pardon tamam. Bundan Type-C kablo geliyor. Bunu kullanmayın. Type-C kablo 2 puan. Bir de ürün arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın kutunun içerisinde şöyle bir çekme yeri var.
Yani hiçbir kutuda böyle bir şey çıkmadı. Üretici de nerede? Foshan City, Guangdong, Çin'de.
Son olarak bu ürünler hakkındaki düşünceleriniz neler?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Bu zaten 0 puan hak etti. Sadece kutu açılımında verdiği bize Type-C kablo ve onun da ömrünü bilmiyoruz ama en azından bir kablomuz var ve Type-C. Yani şöyle önüme bakıyorum da şu diğer ürünlere de bakıyorum. En güzel ürün arkadaşlar bunlar diyebilirim. Gerçekten hiçbir zararı yok. Kesinlikle bir başkasına zarar veremeyeceğiniz çok nadide ürünlerden biri. Ama bunların hiçbirini, gerçekten hiçbirini yani tavsiye etmeye geçtim. Hiçbirini kullanmanızı, hatta sipariş etmenizi bile tavsiye etmem. Denemek için bile almanıza gerek yok. Gelebilirsiniz. Bizim klinikte var. Bir sürü aldık. Hepsini verelim size. <laughs> Yorum atın. Yok ben o macundan istiyorum, bundan istiyorum. Gelin alın arkadaşlar. Bunlar gerçekten her biri birbirinden beter ürünler.
Tabii kullanmanızı tavsiye etmiyoruz.
Yo, yumurta da kullanabilirler abi.
Peki hocam, teşekkür ederiz katıldığınız için.
<clears throat> Rica ederim. Rica ederim. Biraz hasta hasta bitirdik ama olsun. Değişik bir deney oldu. Bütün lekeleri teker teker çıkarmaya çalıştık.
Hiç başarılı olduğumuzu söyleyemem ama gelecek videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bundan sonra deneysel videolar çekmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Teşekkürler.